Arkadaşlar, bugün Nur Hanım'ın göbek piercingini yapacağız. Nur aşırı heyecanlı.
Biraz.
Biraz.
Hatta çok fazla. Abi hemen gelme.
Tamam. Yok yok, yavaş yavaş yapacağım. Şunu tutuyorum. Tamam, delerken söyleyeceğim sana. Burnunu deldik ya. Onun kadar bir acısı yok. Emin ol buna. Hemen başlıyorum. Bitti.
Okey. Tamam. Çok korkulacak bir şey değilmiş. Onu anladım şu an.
Ben sana söyledim ama.
Bak ben ne zaman seni dinlemesem böyle çuvallıyorum bu yolda. Öyle harbiden hiç acımadı ya.
E tabi bu kadar basit. Şimdi piercingini takacağım.
Okey. Biraz acıyacak.
Yok be, o da bitti. Top kaldı sadece, tamam mı?
Tamam.
Şimdi temizliğini yapacağım. Ondan sonra tamamen bitmiş olacak. Korktuğum bütün her alan geçti. Evet arkadaşlar, bir işlemin daha sonuna geldik. Yeni işlemlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.